Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bir hafta ortası güncelleme videosu çekme ihtiyacı hissettim. Çünkü bu hafta inanılmaz hareketli geçiyor. Sadece yabancı piyasalar ve kripto para piyasalarında değil, bizim iç pazarda da iç piyasalarda da acayip bir hareketlenme var. İşte TL, dolar ve euro gibi yabancı kurlar karşısında son birkaç günde %10'a yakın değer kazandı. Bununla beraber bizim Borsa İstanbul yükseliyor. Altın yatırımcısı ağlıyor. Ons altının düşmesiyle beraber işte doların gevşemesinden dolayı altıncılar çok mutsuz. Dolar da işte 8.40'ları 8.50'leri görünce işte 9 gelecek 10 gelecek diye işte gene kıyamet haberciliği yapanların hepsi mutsuz. Bunun da sebebi işte dün Cumhurbaşkanımızın çıkıp işte inanılmaz şahin bir konuşma yapması oldu. İşte burada Ekonomi Bakanı'nın istifa etmesi, Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirilmesiyle beraber işte artık yepyeni bir ekonomik modele geçiyoruz. Türkiye'nin potansiyelini sonuna kadar kullanması için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. İşte rekabetçi kur olayından vazgeçiyoruz. Faizi arttıracağız'a getirdi. Yani her ne kadar ben bunu tasvip etmesem de oradaki acı reçeteyi kabullenmeliyiz dedi. Ne bileyim işte doğrudan yatırım çekmeye çalışacağız, şudur budur falan. Bayağı şahin konuştu. Bu da bir piyasalara güven verdi. İşte vatandaşları dolarlarını bozup TL'ye sahip çıkmaya şey etti. Ki zaten şu an iç piyasada doların gevşemesinin sebebi yani Cumhurbaşkanı'nın sözünü güvenip işte TL'ye sahip çıkmak isteyen küçük yatırımcı. Çünkü bu hafta hani dolar düşüyor. İşte bankadaki mevduatlarda küçük yatırımcı satıyor. Ama gerisini geri toplayan bir başka kesim de var mesela. Yani şirketler ve kurumlar bu dolarları topluyor şu anda. Ben hani bu gevşemenin kalıcı olacağını düşünmüyorum. Hani keşke kalıcı olsa. Çünkü hani dolarda 7 bile astronomik bir rakamken işte hani 7.70'e oh be deyip rahatlar olduk. Hani ekonominin toparlanması için faizlerin yükselmesi lazım, dövizin düşmesi lazım. Hani bunlar uzun süreli kalabilirse ne ala. Ama hani bu geri çekilmenin çok sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Çünkü birincisi yani Cumhurbaşkanımızın çıkıp da böyle bir konuşmayla bu kadar sert hareketlere vesile olması mümkünse hani bunu bugüne kadar niye yapmadınız arkadaş? Hani yumurta kapıya dayandıktan sonra böyle bir telkinin ne anlamı var? Bir. İkincisi hani Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla tabii etkisi olmuştur piyasalara ama esas gevşeme bence biraz da şeyden, yurt dışındaki risk iştahının artmasından geldi. Burada biliyorsunuz Pfizer'ın işte aşıyı bulduk, bulmak üzereyiz haberiyle pazartesi günü piyasalar bir çalkalandı. Orada risk iştahı arttı, borsalar yükseldi, altın düştü falan. Kripto da bir yönünü aşağı çevirir gibi oldu ama pazartesi videosunu hatırlarsanız bundan hiç korkmaya gerek yok. Çünkü kriptoda hani her şey olumlu gidiyor. Böyle ufak tefek geri çekilmeler hiçbir zaman Bitcoin ve kripto para yatırımcılarını üzmesin demiştim.
Yani işte böyle bir risk iştahının artmasıyla gelişmekte olan ülkelere şimdi para akıyor. Tabii Türkiye'de burada en çok zaman, son birkaç aydır en çok dayak yiyen ülke olduğu için en çabuk toparlayanlardan biri oldu. Ama bu sürdürülebilir mi? Onu göreceğiz. Çünkü işte aşı haberi tamam olumlu, işte normalleşmeye bir adım daha yaklaştık gibi yorumlandı ama işte ne bileyim New York Times'da falan işte bu aşının detaylarını okuduğunuz zaman görüyorsunuz ki hani daha böyle hepimizi aşılayacak kapasitede bir çözüm bulamamışlar. Yani işte Pfizer'ın BioNTech'le, hatta sahipleri Türkmüş o işte iki tane böyle çirkin tuhaf <laughs> şey Türk bilim adamı. Şimdi dalga geçmek de istemiyorum yani çok büyük bir şey başardılar ama yani şimdi harbi zombiye benziyorlar. Buldukları aşı tamam %90 hani Covid şeylerini vakalarında karşı koruyormuş eyvallah ama eksi 70 derece soğuk zincirde taşınması gerekiyormuş ve eksi 70'te aşı saklayabilecek şeyde altyapıya sahip, işte ekipmana donanıma sahip hastane hani Amerika'da bile doğru düzgün yokmuş. John Hopkins falan çıktı yani bunu biz bile beceremeyiz dedi. O yüzden hani aşının daha gelmesi sürecek. Hani böyle bir insanlar olumlu habere aç kaldıkları için böyle bir sert tepki gösterdiler. İyi oldu işte hani biraz ortalık çalkalandı. Hareketin olması her zaman iyidir. Sonuçta aşağı yönlü ve yukarı yönlü hareket olmadığı zaman hani kalp atışı gibi düşünün. Hani birey ölmüş demektir, ekonomi ölmüş demektir. O yüzden hani bu tip hareketlenmeler hani kimisine para kaybettirecek, kimisine kazandıracak ki hani piyasada para dönsün. Neyse, ne diyecektim? Ha, o hafta ortası güncellemesi. Şimdi Bitcoin'de biliyorsunuz bir 16 bin doların üstüne tekrar bir çıktık bugün. Geri indik. Bu ikinci defa oluyor. Onu da geçtim. Son 72 saattir Bitcoin 15 bin doların altına düşmedi ve bu tarihi boyunca ilk defa oluyor. Yani 2017 sonunda o 20 bin dolarlara çıktığımız dönemde bile Bitcoin 15 bin dolarlara bu kadar uzun süre tutunamamıştı. Bu çok büyük bir indikatör. Bitcoin'e artık insanların harbi harbi güvendiğini, burada bazı desteklerin çok sağlam desteğe dönüştüğünü bize gösteriyor. İşte pazartesi günkü harekette borsalar canlanırken işte aşı haberiyle risk işte artarken Bitcoin falan bir ufaktan geriledi ama öyle yerle bir olmadı. Bir de bununla beraber mesela yurt dışında işte Grayscale'ın falan Bitcoin fonlarına şu an altın fonundan daha çok para giriyormuş. Yani insanlar hakikaten Bitcoin'i güvenli bir liman, iyi bir yatırım aracı, hani eskisi gibi spekülatif, dandik bir şey gözüyle görmeyip harbi harbi para koymaya başladılar. Kurumlar da zaten böyle hamleler yapıyorlar. İşte daha önceki videolarda anlattık. İşte Square'dan bahsettik. Square biliyorsunuz o da müşterilerine Bitcoin alım satım hizmeti sunmaya başladı. Son çeyrekte 1 milyar dolar ciro açıklamışlar sadece Bitcoin operasyonlarından. PayPal başladı. O da biliyorsunuz işte seçim belirsizliği döneminde bir Bitcoin'in %20 primlenmesini sağlamıştı. Bununla beraber bu gibi haberler gelmeye devam ediyor.
Geçen Deutsche Bank çıktı. İşte şey dedi, bu CBDC'ler, merkez bankalarının tasarladığı kripto paralar sayesinde gelecekte nakit paraya hiç ihtiyaç olmayacak. İşte halk, vatandaşlar kripto parayla işlemlerini kolayca yapabilecek dedi. Hakikaten öyle bir yere evriliyoruz yani. İşte 3 sene önce ben bu kanalda video çekerken insanların işte bu balon ne çöp, işte Ponzi'ye ortak oluyorsunuz, milleti günah sokuyorsunuz falan kafası artık kesin kes bitmiş oldu. Yani işte merkez bankaları, devletler falan biz bu teknolojiyi nasıl kullanabiliriz diye konuşuyorlar ve hani gelecek görüyorlar. Yani artık şu buraya evrilecek, böyle olacak falan filan diyorlar. Hatta mesela 2 hafta önce miydi? Çin Başkanı Xi Jinping de şey etti, hani benzer bir açıklama yaptı. Bizim Çin'in CBDC'sini kullanmaya başladık. Bunu iyice ilerletelim. Diğer ülkelerle nasıl kullanabiliriz, nasıl entegre olabiliriz bu coin'de, bunu araştıralım falan. Hani iş oraya artık gidiyor, kesinleşti. Bununla beraber de tabii bizim gibi bu işlere erkenden girenlerin cebi para görecek. Çünkü bu haberleri görüp piyasaya bugün girenler bizim zamanımızda aldığımız coinleri çok daha yüksek fiyatlara satın almaya çalışacaklar. O şey işte ikinci rally dönemi geldiği zaman. İşte Deutsche Bank, Almanya, Çin kripto para projelerini hızlandıralım, CBDC'leri diyor, merkez bankaları falan. Bizim Merkez Bankası da boş durmuyor. Onlar da bugün çıkmışlar işte FAST diye bir sistem duyurdular. Açıklaması da neydi? Fonların anlık ve sürekli transferi mi? Ondan sonra onun kısaltmasından FAST demişler. İşte bu vesileyle Türk vatandaşları bankalar arası havale ya da EFT farkı yokmuşçasına 7/24 diledikleri gibi hızlı bir şekilde saniyesinde bankalar arası para gönderebileceklermiş. Hani eyvallah, güzel bir şey. Şimdi akşam 5'ten sonra başka bankadaki adama para gönderememiş olmam zaten büyük ilkellikti. Bunun için bir pilot proje başlatmışlar. 11 tane banka yazılmış ve işte yayın aldıkları zaman sadece 1000 TL'ye kadar ki ufak transferlerde bunu böyle test edeceklermiş. Sonra sonra iyice oturduktan sonra sistem bütün bankalara ve işte daha büyük meblağlara yayacaklarmış. Hani eyvallah da işte bak blok zincir teknolojisi, kripto paralar bu sıkıntıyı zaten en baştan çözüyordu. Yani ben bugün Bitcoin'de, Ethereum'da ya da çok daha hızlı Algorand gibi şeylerde, coinlerde saniyesinde dünyanın her yerine 7/24 para gönderebiliyorum 5 kuruş masraf ödemeden. Şimdi yani böyle bir teknoloji varken bütün dünya CBDC yapıp buna adapte olmaya çalışıyorken sen niye gidip yine bir fintech teknolojisine yatırım yapıyorsun? Yani bu FAST için eminim kaç yüz milyon lira para harcamışlardır. Bir sürü bankadaki çalışanların, IT'cilerin falan kafayı meşgul etmişlerdir. Onun yerine coin bazlı bir proje yapsaydın ya da ya şu TL'ye dayalı CBDC çıkarsaydın zaten aynı kapıya çıkacaktın. 7/24 insanlar birbirine anında ücretsiz para gönderebilecekleri bir Mekanizma oluşturmuş olacaktın. Yetmiyormuş gibi bir de dünyayı açabilecektin. Şimdi mesela bu FAST dediğimiz teknoloji sadece yurt içi bankaların havalelerine yarıyor. Ama mesela bir CBDC projemiz olsaydı Çin'deki adam da Uganda'daki bir tane tarla çiftçi bile hani kripto olarak TL alabilecekti ya da öyle TL alışverişlerine hızlı bir şekilde entegre olabilecekti. Yani buna üzülüyorum. Şimdi böyle işte hükümetin üst düzey yetkilileri çıkıyor, işte biz ekonomiyi canlandırmak için elimizden geleni yapacağız falan diyor. Ama hani işte kaçırıyorsunuz, bakın gene fırsatı kaçırıyorsunuz yani. Ben yıllardır ne diyorum? Bakın sanayileşmede geç kalmışız, internette geç kalmışız, hizmet sektöründe geç kalmışız. Yeni alan, at koşturulacak alan blok zincir. Buna da en başından yakalama şansımız vardı. Hepimiz eve kapanmışız koronadan. Döviz pahalı, yurt dışına çıkamıyoruz. İşte ekipman alamıyoruz fabrika kuracak. Oturup ama yazılım geliştirmek için bir ekipmana gerek yok. Yani çok küçük paralarla kafası çalışan insanlar çok güzel yazılım üretebiliyorlar. Oturun şu blok zincir işini şey edin, teşvik edin diyorduk. Biliyorsunuz bir dönem ben zaten çok gittim geldim Cumhurbaşkanlığına, TÜBİTAK'a falan. Yani niyetleri var gibi görünüyordu ama gene işte NATO kafa, NATO mermer, bildikleri usul, eski kafa, işte eski teknolojilere yatırım yapıp bunları böyle büyük olaymış gibi duyurmaya devam ediyorlar. Neyse, gelin isterseniz bir grafik üstünden neden Bitcoin'de çok önemli bir yerdeyiz onu bir tekrar konuşalım. Ethereum'a değinelim. Bu sene Ethereum'un yılı olacak deyip duruyordum zaten. Ki hakikaten öyle oldu. 190 dolarlardan bakın nerelere geldi. Geçen ay biraz nefes kesmişti Ethereum. Çünkü yaza kadar Ethereum 2.0 şeyleriyle, güncelleme haberleriyle biliyorsunuz primini yaptı. Ondan sonra Eylül'de bir acaba bu Ethereum 2.0 güncellemesi vaktinde gelecek mi gelmeyecek mi tartışmaları oldu. Bir de işte Ethereum'un başı Vitalik Buterin, Samson Mow diye kripto para piyasasında çok ünlü bir adamla bir röportaj yaptı ve orada bildiğiniz şey, affedersiniz, sıçıp sıvadı yani. İşte Ethereum'un arzı neden sonsuz onu güzel savunamadı. Bir de üstüne bugüne kadar ne kadar Ethereum üretildi, arz ne kadar biz bilmiyoruz dedi falan yani. Yani böyle bir güveni sarstı. Onunla beraber Ethereum'daki rally durmuştu. Bu ay gerisin geri başladı. Çünkü işte Ethereum 2.0'da tarih vermeye başladılar. Yani bazı şeyleri, yazılım güncellemelerini beklediğimizden daha erken yayına alabileceğiz dediler. Bir de işte Ethereum 2.0'da Proof of Work'ten Proof of Stake mekanizmasına geçiyor için Proof of Stake'deki staking havuzunu doldurmaya başladılar. 32 ya da 34, şimdi hatırlayamadım. Ethereum stake edenler bir işte Ethereum Network'te validatör olabiliyorlar. Onunla beraber de işte tıpkı mining ödülü kazanır gibi stake ettikleri Ethereum'lar üstünden kapattıkları blok başına ödül alacaklar. Şimdi bunu da grafik üstünden zaten yorumluyor olacağım. Orada ilginç bir senaryo var.
İşte Ethereum'da daha nerelere gidebiliriz, Bitcoin'de daha nerelere gidebiliriz. Bir de Twitter'dan bugünkü videoyu çekmeden arkadaşlara sordum başka nelere değineyim diye. En çok bana istek gelen birkaç altcoin'e de değiniyor olacağım. Bu arada sizin de böyle istekleriniz varsa videoda yorum altına muhakkak yazın ya da beni sadece YouTube'dan takip ediyorsanız diğer sosyal mecralardan takip ettiğinizden emin olun. Hepsinin linki video açıklamasında var. Özellikle Telegram'ıma, Twitter'ıma, Facebook'uma abone olduğunuzdan emin olun. Böyle video olmadığı zamanlar oradan zaten interaktif bir şekilde herkesle bilgi paylaşımı yapıyorum. Hadi gelin şimdi grafiklere bakalım. Bitcoin'le başlayalım. Bildiğiniz gibi Amerika'daki seçimlerin belirsizliği varken yatay bir hareket seyrediyordu. Ondan sonra PayPal haberi bir de üstüne seçim belirsizliğin bitmesiyle artık çok güzel yerlerdeyiz. Şurada bir bull flag pattern var gördüğünüz gibi. Şimdi aynısını Bitcoin'de tekrar etmek üzereyiz gibi görünüyor. Bakın şurada bir daralan üçgen formasyonu var. Dipler giderek azalıyor. Şuradaki zirveyi kırmaya çalışıyoruz. O da işte 16.000 dolar. Hem psikolojik hem teknik bir bariyer. 16.000 doların üstüne bakın iki kere şey ettik, çıktık geri indik. Üçüncü de kıracağız gibi görünüyor işler iyi gitmeye devam ederse. Ki öyle gidecek. Yani işte Amerika'da bakın seçim belirsizliği bitti. Kurtarma paketleri, işte aşı geldi gelecek haberleri, yani çok olumlu bir hava var piyasada. 16.000 doların üstüne de çıkabilecek olursak ondan sonra görün siz curcunayı, işte Bitcoin'de bir sonraki rally, bir sonraki rekor denemeleri gelecek diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Yani şey nerede nefesini keser 16.000 doları geçecek olursak fiyat olarak nefes bir 17.000 dolarlarda, 17.100'lerde kesilebilir. O da işte ta 2018'lerdeki şeylerimiz işte seviyelerimiz buralar artık teknik olarak bize direnç olarak servis edecektir. Çünkü bunun dışında bakın yani ta o senelerden bugüne kadar başka hiçbir şey yok grafikte. Yani hani ucu açık. Burada inanılmaz bir şekilde fırlayıp da gidebiliriz. Ya da işte şunları artık direnç olarak görüp piyasa biraz satış koyabilir. Ama dediğim gibi yani kısa vadede ve orta vadede gidişat son derece olumlu. Şu aptal çizdiğim yalandan kırmızı şey bayağı güzel işliyor yani. Yani bu oldu ve olacağı devam edeceği benziyor. Yani iyi günler geliyor. O yüzden hani Bitcoin'de girelim mi, şimdi girmeye geç mi kaldık falan diyorsanız bence girilebilir. Çünkü hem hazır dolar TL'de gevşemişken %10, TL bazında Bitcoin'e girmek için şu aralar güzel fırsat. İşte 120 bin küsür lira mı? Tekrar 140'a çıksa o bile yani %20'ye yakın getiri. Bir de üstüne rekor kırsa alın size işte çift kaymaklı bol muhallebi, ne bileyim, ay deyim gelmedi aklıma. Neyse anladınız siz onu. <laughs> Yani iyi günler yakındır. Bunu biraz da şeye dayanarak söylüyorum. Bakın yani akümülasyon haritalarına baktığınız zaman balinaların ne zaman böyle çok sağlam bir Bitcoin alımı olup bir cüzdana çekildiyse orası destek olarak görev görmüş. Bir de üstüne fiyat artmış. Çünkü işte borsalardan Bitcoin çekiliyor. Onun üstüne de İşte arz azaldığı için, talep yüksek olduğu için fiyat yükseliyor. Bakın işte Kasım'ın başlarında şu büyük balonlar çok büyük alımların yapılıp borsalardan cüzdanlara çekildiğini gösteriyor. Şimdi de bakın bugünlerde de aynı büyüklükte balonlar söz konusu. Yani akümülasyon Bitcoin tarafında devam ediyor. Buradan sonra da şunun gibi bir hareketin gelmesini bu grafikte doğruluyor. Yani hani şöyle bir yukarı gitme söz konusu olacağı benziyor. Şimdi gelelim Ethereum'a. Ethereum'daki durumu anlatmıştım size. İşte Proof of Stake şeyini, kontratını açtılar. Şimdi orada staking için milletten Ethereum topluyorlar. Bir de işte beklenenden daha çabuk Ethereum 2.0 yayına girecek dendi. Bu son zamanlardaki rally. O yüzden ama gel gör ki şu ta eskiden çizdiğim Fibonacci seviyelerini pek aşmayı başaramıyor gibi Ethereum. Buradaki sert bir direncimiz var işte 477 dolarlarda. 477 doları yukarı yönlü kırarsak ama Ethereum'da da Bitcoin gibi bir rekor gelecektir. Onu da neye dayanarak söylüyorum? İşte Ethereum 2'deki, Ethereum 2.0'daki validatör kontratına Ethereum stake'leri toplanmaya başlandı. Bakın daha hala yolun başındayız yani. Ethereum bu kadar büyük bir proje olmasına rağmen daha ne bileyim işte Ethereum üstünden bir sürü aptal coin'e milyarlarca dolar ICO ve fon toplanabiliyorken Ethereum kendi staking'i için, validatörlük için daha doğru düzgün Ethereum toplayamıyor. Toplamda işte 465.567 Ethereum toplamaları gerekiyor. Burada sağlam bir yeni zincir oluşturabilmek için sadece şimdilik 58.700 Ethereum toplayabilmişler gibi görünüyor. Bu ama Ethereum fiyatı için olumlu bir şey. Çünkü hani bakın şu şey barda oldukça, daha çok insan Ethereum stake ettikçe Ethereum piyasadaki arzı azalacak. Ethereum'un fiyatı da yukarı yönlü taşınacak. Çünkü bu stake'ler en az 2021 hatta 2022'ye kadar geri çekilemeyecek. Yani burada yeni zincir yayına girene kadar buraya konulan para geri çekilemeyecek demişler. Açık açık da uyarmışlar. Bu ne demek oluyor? Şu önümüzdeki günlerde Ethereum arzı, piyasadaki Ethereum miktarı giderek azalacak. Şimdi bir altcoin NEM'i sormuş herkes. NEM çünkü bu ara biliyorsunuz diğer influencerlar da çok reklamını yaptı. İşte şöyle çıkacak mı, artacak mı fiyatı falan. NEM çok eski bir proje. Ta Bitcoin zamanından çıkmış bir altcoin. 2014'te projenin temelleri atılmış Bitcoin Talk forumlarında. Ve bu da işte bir Ethereum gibi akıllı platform olma yolunda ilerleyen Japon bir proje. Bu son zamanlarda ışığı sönmüştü ama bu aralar tekrar çok canlı bir şekilde piyasaya yeniden girdi bu adamlar. Çünkü bu tıpkı Ethereum 2.0'da olduğu gibi NEM'de de bir NEM 2.0, daha doğrusu Symbol diye bir girişimde bulunuyorlar. Symbol diye yepyeni bir blok zincir platformuna geçiyorlar. Teknik detaylara girmiyorum. Symbol niye NEM'den daha başarılı ya da yani niye böyle bir geçiş yapıyorlar, Symbol nedir falan bununla ilgili. Hatta NEM'in CMO'su benim kanala şey gelmişti, misafir gelmişti, Dan Bobby, o da anlatmıştı. Hani bununla ilgili bir sürü içerik bulabilirsiniz. Ama NEM'de de yukarı yönlü fiyat Hareketi devam edeceğe benziyor. Çünkü neden diyecek olursanız işte NEM tipik bir altcoin gibi bir gebelik grafik çiziyor ta o yıllardan bu yıla ama bu işte sembol şeyiyle canlanmasıyla bir miktar toparlanabilir. Kısa vadede de işte şu 13 centleri, 13.8 centleri kırabilirse sırasıyla işte 14.8 ve ondan sonra 16 centlere çok rahat çıkacaktır. Çünkü NEM'de işte sembolün launch'ı için bir şey katılım süreci başladı. Burada Aralık'ta başlayacak olan şey ne derler? Sembol dağıtımına Aralık'tan önce opsiyon yapıp girerseniz ve NEM'lerinizi koyarsanız, yani daha doğrusu NEM yatırımı yaparsanız sembol yayına geçtikten sonra ne kadar neminiz varsa o kadar da size sembol hediye edecekler. Böyle snapshot gelene kadar o yüzden nem toplama şeyi, mekaniği yaratmışlar. İnsanlar da bu sembollerini almak için işte nem yatırımı yapıyorlar. Fiyat o yüzden yukarı yönlü taşınacaktır. Bir de tabii bu hareketi teşvik etmek için bir sürü borsayla kampanyalar düzenlemişler. O yüzden çok ucuza nem bulabileceğiniz yerler var şu aralar. Bakın mesela piyasa fiyatından %15 ucuza nem satıyormuş Bitmark borsası ya da mesela Delta Exchange'de de tam 5000 dolarlık ödüllü, 50.000 nem ödüllü şey işte nemle ilgili yarışma başlamış. Hani bu tip şeyleri kovalayarak çok iyi fiyata neme girip bir de işte sembol ödülünüzü alıp kısa vadede para kazanabilirsiniz. Bunun linklerini video açıklamasına koyuyorum. Şimdi gelelim Chainlink'e. Chainlink biliyorsunuz bir Oracle projesi. İşte DeFi platformlarını, anlık fiyat hareketlerini takip edebilmeleri için teknoloji sağlıyor. Chainlink de bu senenin en iyi performans gösteren şeylerinden biri oldu altcoin'lerinden. Şu anda da son işte Eylül ortasından bugünlere kadar bir yükseliş trendinin içerisinde. Tam kısa vadede ne olur kestiremiyorum. Yani şu an işte boynu bükülmüş şeyin, Link'in hani Bitcoin'deki hareketten dolayı. Olur da işte bakın şu 12.4 12 dolar 4 sent seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bir sonraki şeyimiz Fibonacci desteğimiz 12.2 sent. Ama olur da yani iyice aşağı yönlü giderse Link buradan düşecek olursa şu trendi kıracağını zannetmiyorum. Yani işte trende dokunacağı yerde 11.8 dolar. 11.8'in altına inerse linkten çıkabilirsiniz. Çünkü yani trend aşağı dönmüş demektir. Linke girmeyi düşünüyorsanız da işte şu seviyeleri 11.8'leri bekleyip sonra yukarı yönlü trendten siz de faydalanabilirsiniz. Yani bu tutunacağa benziyor. Kısa vadede alım fırsatı yaratabilir. Siz kaçtan girdiniz bilmiyorum. Çok soran olmuş Twitter'da. Umarım yani benim bu gördüğüm hızlıca baktığımdaki şey grafik sizin de işinize yarar.
Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok çok sevinirim. Kanalımı ilk defa görüyorsanız muhakkak abone olun ve zil ikonuna tıklamayı unutmayın. Kripto paralarda gerçekten yeni bir rally'nin başındayız. Hani işten geçtikten sonra şimdi alınır mı falan diye zirveden kapımıza gelmeyin. Bugünden takip edin. O yüzden kanalıma abone olun. Bir sorunuz varsa da yine yorumlarda hepsini bekliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.